Selamünaleyküm, aleyküm selam diyoruz. Neyse şu an bir şey açmayalım da bakarız şeye. Beni görünce hep şaşırıyorlar. Garen bir şey demek istiyor musun kardeşim benim? Şöyle yapalım sana, pek aldırmasak iyi olur. Güzel. Dan dan dan. Ben de alamadım. Dağ başında duran kız. Sana minyon bitti kanki. Bu kadardı. Bana da bitti. Siktir be. Afiyet. Fokuslandım ha. <clears throat> Jungle gelmezse güzel bir lane geçecek.
Diyorsun.
Hı hı.
Ama sen çok ittirdin. Warwick şimdi kafanı çökecek.
Çökecek. Yakındır. Şerefsiz yenilmez yenileme şey yapmama, sekmeme izin vermiyor. Bir görüş atsam mı acaba? Dur bakayım. Gelsin kanka koridor. Warwick geldi.
Warwick sende.
İlk kanı verdik bir de ya. Bakalım ne olup gelecek.
Bir deli Warwick'imiz eksikti anasını satayım, o da geldi. Çok güzel.
Oo, amazing. Aynen kanki, kaftını dağıt falan filan. Adam ejder aldı. Vurma işte kanki Q'yu. Warrior bekleyecek bu gene ya. Sokayım. Ya da 6'yı bekliyor. İkisi de olabilir. Görüş.
Oğlum her türlü Warwick Garen bizden güçlü şu an.
Dayı ben Warwick diyorum ya. Garen'i keserim. Ondan yana sıkıntım yok. Ama ve lakin şuraya biraz kırpalım.
Bakayım Warwick gelmezse şunu alayım da. Kükreyerek gelip kesecek gibi bir his var.
Tamam yeter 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 şu an. Kırpma yeter. Burada donduracağız koridoru. Çok mu kırpmışız? Bir tık. Yok. İyi. Siktir be. Helal.
Biliyorum ya şu eşek.
Görüşü var. Nasıl ya, korkak oynuyor. İlk kan almasına rağmen gene kesebileceğimi biliyor çocuk.
Full combo atarsan girerim ona.
Dayı full combo yok.
Ama çok ittirdim.
Dondurmaya çalışıyorum. Çocuk gene şey yapıyor ki. Warwick bana gelecek kesin. Garanti bende ya Warwick. Fazla 2 saniye burada Warwick. Ne oldu kanki ya?
Aptal aptal. Mal yone.
Warwick'in şu an tek geleceği yer benim şey.
Aha Warwick geldi öpsün seni gördü.
Warwick nereye gitti? Bana mı geliyor?
Hayır aşağı bot lane'de.
Tamam.
Rahat oyna.
Görüşürüz kanki. Bir evde hiçbir şey yapamazsın bana. TP var mı? Yok. Şu plate'i sökmemiz lazım. Warwick de aşağıda. İki plate.
Bot lane'e bak, şaka gibi.
Ananı. Tamam, base burada. Burada base. Burada base. Şu an lan 4'e 1 ne demek? Sadece bende kill var. Şu an güçlüyüm şeyden. Garen'den. Şu an Garen'i karım yaparım yani çok rahat bir şekilde. Tak. Garen yok. Garen yok. Garen geldi. Garen geldi. Garen geldi. Garen yok demiştim ama. Kadar çıkmanız lazım.
Warwick midde. Yone aferin lan Yone. Atey aferin lan Yone.
Tamam. Bunun umudu da gitti şu an. Ben bunu keserim. Flash var mı ki bu ibnenin?
Bana söyleyecek şimdi, iyi izle.
Kanka sen ultiyle öldün şu an. Sen benim gözümde ölüsün. Ignite'ın da olsa iyi olacak da neyse. Görüşürüz kanki. Warwick bana gelecek. Şu an çok seri koşuyor şu an. Manyak koşuyor.
Bana geliyordur benim canım.
Base'lersek base'lersek. Yok yok kadar benim canım. Sen kule atsın bana baksana ben neredeyim. Tak. Güzel.
Aşağıda.
Warwick ejder'de. Kurçuklara gidebiliriz. Garen görünmüyor.
Kurtları alıyor. Benim bot lane çok kötü ya.
Bot lane çok kötü.
Kanka buradan çok ata gidebilirsin.
Yone keser onu.
Yone kes. Ya yardım et işte adama ama. Ben gidiyormuş, adam kulemi alıyor. O plate almaması lazım.
Keser miyiz onu? Geleyim.
Garanti keseriz ya, gel. Direkt koş istersen. Çünkü ben önünü kapatacağım. Nereye gidiyorsun kanki? Sen de. Nice. Bayağı iyi oldu. Sen de oyuna dönüyorsun. Kanon kanon kanon. Nice. Aldım inşallah. Şu an Warwick'te vs atarız yani, çok sıkıntı değil. Warwick şu an gelsin. Ama bir görüşe çıkmamız lazım. Bir görüş atmamız lazım. Hadi kuleyi aldık. Aldık aldık. Nice. First tower direkt base'lemem lazım. Kanka açılamazsın şu an. Öyle bir seçeneğin yok. Ama Warwick salaklık yaptı. Şu an kadar alamete giriyorlar şu an. Ve gelirsen ikisini de keseriz. Ben manyak güçlüyüm.
Geliyorum.
Ama alırlar yüksek ihtimal.
Gelmedi.
Ama gelmiyorsun.
Gelmeyeyim reis.
Gelemiyorsun gibi geldi bana. Kanka gelmen lazım. Kadir abi gelmen lazım. Buraya savaşacağız. Garanti savaşacağız. Gerekirse ulti bas gel. Gene gel ama. Dayı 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 dayı. 2000 canı var dayı. Aldık. Nice. Bana gelecekler. Yo, Warwick orada hala. Ha, Warwick aşağı gidiyor. Güzel. Kanka Warwick size geliyor. Warwick size geliyor.
Çık manyak çık. Warwick orada. Lan manyak neye yardım et? Geber ama salak ya. Kesti lan Warwick'i herhalde. Bak şimdi neler yazacak, iyi izle. Bak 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 bak.
Dur Kadir abi bir saniye. Çok fokuslandım. Tryhard oynuyorum şu an. O kule de gidecek, güzel. Şu an çok iyiyiz. Bota rağmen. Şu an Garen'le Warwick bana geldi. Kıskıracaklar yüksek ihtimalle. Bir ufaktan base'leyelim. Keser miyim lan bunların ikisini acaba? Aa, Warwick orada değilmiş lan. İyi iyi iyi. Base ettirmesen iyiydi adamları. Zorlamayacağım, buraya çıkacağım. Adamlar geliyor. Ultiyle girebilirdim ama bu sefer ölürdüm. Gerek yok. Yone ile şurada birleşirsek diyecektim. Yone uzak kaldı bana. Şuraya bir görüş atalım. Siktir, kontrol var lan burada. Sadece ikinizseniz deneyelim beyler. Sıkıntı yok. Şu anlık iyiyiz. Bir yarık gökyüzü. O base'lemeyeceğim. Garen'i keseceğim burada. Ben de item baka durayım bir ufaktan. Ne alabiliriz? Bence yarık gökyüzü alırız. Ya yarık gökyüzü ya Sterak. Ama şu anlık yarık gökyüzü. Bunları alalım ya. Beklerdim ama. Lan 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 lan. Tamam, ben base'leyip size geleceğim artık. Çok şey yaptım. Ayrı kilitledim. Karar sen Garen var orada. Warwick de gelecek. Bence girme. Siktir be, öldün orada. Oo, bir de adamına öldün. Mükemmel.
Doğru.
Dayı ben hariç kimseye güvenme diyorum sana, sen Yone ile şey giriyorsun. Savaş giriyorsun.
Ya gerizekalıya bak. Ne? Ha, bana diyor zannettim. Söyle.
ADC'de ne oluyor Allah kitap için ya. Burayı nasıl savaşacağız ki? Buraya savaşamayız Yone ya. Amazing. O bu çocuk ölecek mi acaba? Tam baitle bana kanki de. Neyse.
Oo, savaş çok güzel.
Uf, amazing, amazing, amazing.
Dayan dayan dayan, geldim geldim geldim.
Tamam, oynayacağız, oynayacağız.
Leş ultisi. Çok at yukarıda. Bu niye base atıyor Yone?
Bir ben de gelsin.
Oh, it's true. It's damn true. Korkma hayvanı. Oo, çık çık, bunlar bizi yer.
Gir dayı gir, yapacak bir şey yok artık. Çık şimdi çık şimdi çık şimdi çık şimdi çık şimdi çık şimdi çık.
Çok iyi oğlum. Devam etmeyelim mi?
Kog'Maw'a devam edemeyiz. Devam edemeyiz. Garen geliyor çünkü şu an. Benim canım az. Şu an iyiyiz bak. 3 kişi çık. Tamam, çok at da kesmişler. 2 kişi çıkarak mükemmeliz şu an.
Ceylan.
Dayı yakın oynasana bir.
Tabii ki hayır.
Oo, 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 oo. Burası kötü, burası kötü, burası kötü, burası kötü. Kadem.
Oğlum kaldım ben, standdan çıkamıyorum ki.
Ultim yok.
Siz savaşı başlatıyorsunuz. Sonra burası kötü burası kötü deyip beni öldürtüyorsun. Abi gitme değilsin ha.
Dayı adamların hepsi geldi bir anda. Sterak geldi ya, base'lemem lazım. Ama şu an şey de var. Burayı savaşacağız ama ultim 10 saniye. 10 saniye bekleyin bak, fazla değil. 10 saniye. Cho'Gath'ın canı kaç? 3800. Burayı alamayız ya. Siktir edin burayı. Ejder'i sattık. Ejder gitti artık. Ejder önemli değil. Bu savaşı kaybederiz. Aha.
Güzel güzel güzel, alamazlar. Warwick'siz alamazlar. Geliyorum. Ejder'e vurdurtmayın, geldim.
Bana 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 bana.
Bana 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 yar yolla. Yar bulamazsan var yolla.
Ya ben öldüm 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 öldüm. Şu an çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz. Şu an çok iyiyiz.
Gel buraya. Oha. Ya Kog'Maw illet ya.
İllet illet. Aha. Warwick'i kesecekler.
Kog'Maw'a girmeliyiz bence. Warwick'i boş ver. Şuradan bir yerden karşımıza çıkabilir. Çok uzak oynuyor ya çocuk.
Görüş lazım oraya.
Aha, ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Ben de bilmiyorum.
Dayı hiç iyi değil orası.
<laughs> Tek gördüm zannettim.
Ya ama hayır, ama bak hayır.
Bir an arkası.
Oyun çok kritik olduğunun farkındasın değil mi?
Değilim.
İşte farkında ol lütfen. Hu. Oyun bitti. Oyun biter. Videomuz geldi. Yone
O benim orada yaptığım hareket de oyun haberin yok.
Shorts geldi bu arada. Yone ile bizim komboya short.
Ya baban ultini sikeyim, sus ya. Tamam, en iyi sensin ha. Yone 3 level fark var, adamdan kaçıyorsun, şaka mısın ya?
Kaya para vardır adamda. Base'lememesi lazım. Baksana bende de var. 2800 de bende var. Siktir geliyor lan bunlar. Tamam ufaktan kaçalım. <clears throat> Yone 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 yapma orayı. Yone öldü.
Warwick'in koşuya bak.
Oo. Gel sakın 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 sakın. Yelizim sakin ol. Zamanı değil. Draven sen şaka mısın?
Bacağınıza tükürdüm, kaçın benden.
Kog'Maw'a gitmek için şey yapmıştım, onu kullanacaktım. Gir dayı gir, arkandayım.
Q atabilir miyim? Q. Şükürler olsun.
Kardeş.
Mr. Q.
M Mr. Q, M Mr. W.
Beni pingleme, senin kolunu sikeyim. Tövbe şimdi bağırtma beni ya. Bitir git yürü ya.
Kardeşim 2,5 milyonda olsan Garen bu set seni bozar. GG. VP. Silin.
Oğlum ne oluyor ya? Sinir etti 2 dakika.
Kolay.